Nerede Max? Nerede Max? Evet, şimdi ayakları aç kapat Max. Max göremiyorum ama. Furkan vücut dik. Kalite yok şu anda Furkan. Daha seri. Elleri kullan. Eller düz. Aras. Hazır. Hareket başla. Evet. Makas seri, makas seri, makas seri. Evet. Bir statik yaptık. Şimdi daha seri istiyorum. Evet. Kalite, kalite, kalite. Evet. Aferin. Eymen. Bundan sonra ne var? Burpee, en iyisi burpee olacak. Evet, max yap bunu şimdi. Hop. Çabuk. Evet. Burpee. Aferin. Evet, şimdi sağa sola dokunma var. İki adım hazır. Hop. Kaliteli yap. Hız göremiyorum. Max göremiyorum. Furkan. Hazır. Evet, seri istiyorum. 15 tane. 15 seri. Evet. Aferin. Aferin. Yap plankını. Evet, popolar niye kalkıyor?
Bundan 6 set yaptık hocam.